Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Bumble nasıl kullanılır bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, hepimizin bildiği üzere Bumble, bakın zaten çıkıyor, dating ve friends, yani arkadaşlık ve buluşma uygulaması. Uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Temel mantık ise tıpkı Tinder gibi eşleştiğiniz kişiyle konuşabilmek ve eğer muhabbeti ilerletirseniz, uyum sağlarsanız görüşebilmek. Şu şekilde arkadaşlar, bakın siz özelliklerinizi ve sevdiğiniz kriterleri yazıyorsunuz. Ona göre sistem size eşleştiriyor. Bu şekilde eşleştiğiniz kişiyle de konuşabiliyorsunuz. Ondan sonra eğer iki tarafta kabul ederse buluşabiliyorsunuz. Ancak görüntülü görüşme özelliği de mevcut. Tıpkı şu şekilde arkadaşlar, bakın. Bütün özelliklerinizi buraya girmenizi tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü buradan tanışıp gerçekten ciddi bir ilişkiye başlayanlar da var. He, farklı amaçlarda kullananlar da var. Burada tercih tabii ki sizlerin. Burada arkadaşlar uygulamanın güzel bir özelliği de çevrenizdekilerle görüşebiliyorsunuz. Yani Ankara'da işte ya da doğuda uzak bir yerde, yaşadığınız şehre uzak bir yerde kişiyle konuşarak vakit kaybetmek istemiyorsanız bu uygulamada bunu seçiyorsunuz ve kolayca uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Bu videomuz bu kadardı. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.